Afiyet olsun. Zeyno abla hemen şunları ben götürüp geliyorum.
Tamam Cem.
Buyurun efendim, afiyet olsun. Pastanız. Buyurun. Şunları alayım. Menü götürüp hemen geliyorum.
Tamam tamam.
1, 2, 3 kişiler. Buyurun efendim, siz kararınızı verin, ben yine geleceğim.
Pardon, iki kahve istemiştik.
Hemen getiriyorum.
Teşekkür ederim.
Zeyno abla 2 tane kahve.
Cem, ay maşallah dilimi ısırayım. Arı gibi çıktın sen ya. Vallahi takdir ettim yani.
Valla sırf babama inat, burada mezun olana kadar böyle çalışmaya devam edeceğim ben.
Yani o kadar hırslısın ha. Ya İlla evden ayrılacak mısın Cemcim?
Ya öyle gözüküyor.
Ya bak ben de senin yaşındayken böyle tavsiyeleri falan hiç sevmezdim. Ama bak ben senin ablan sayılırım. Bana bir kulak ver ha. Ya bak inan bana ya sen evden ayrıldıktan sonra her şey daha iyi olmayacak. Yani bir kere o evi özleyeceksin. Yani o evde çamaşırın, ütün, ne bileyim yemeğin, her şeyin hazır, o rahatlığını özleyeceksin. Ama her şeyden daha önemlisi neyi özleyeceksin biliyor musun? Onların sevgisini, şefkatini özleyeceksin Cemcim. Ya bak beni bir düşün. Yani ben çok erken bir yaşta kaybettim annemle babamı biliyorsun. Yani o kadar zor ki. Yani yalnız yaşamak gerçekten çok zor. 20 küsür senedir öyle tek başıma yaşayıp gidiyorum işte. Ya keşke benim de bir babam olsaydı da hayır Zeyno sen bu akşam dışarı çıkamazsın filan deseydi. Ama yok işte öyle bir şey diyen yok.
Ya, neyse ben 7 numaralı masaya bir bakayım.
Bak bak kaç sen. 7 numara boş bu arada.
Ha, o zaman 3'e 5'e falan bakayım.
<laughs> 3'e 5'e bakma canım, 2'ye bak, sipariş bekliyorlar.
Aa doğru, hemen gidiyorum ben.
Yani biz gerçekten nankörüz, nankör yani. Yani çiğ süt emmiş derler ya insanoğlu. Kaybetmeden hiçbir şeyin kıymetini anlamıyoruz yani. Gerçekten kedilerden bile nankörüz. Aa, şimdi durduk yere hayvancağız. <laughs> Niye nankör diyorum ki yani? Sanki bilimsel olarak kanıtlanmış bir şey var kediler nankör diye. Ay ay ben de kendi kendime konuşuyorum ha, deli diyecekler.
Biz pazar izinlerine de beraber çıkardık. Siz çarşıda görecektiniz bu Avni'yi. Rütbeli ya. Bir havalar, bir havalar, bir havalar. Boy posta var ya, nasıl endamlı yürüyor. Hayır çarşıda da kız yok. <laughs> Ben mesela gençliğimde çok çapkındım.
Sanki bir şey değişmiş gibi konuşmasın bir de.
Gençliğimde tabii. Yani böyle sap sap dolaşmak falan çok koyardı bana. İnanır mısınız ayağımı falan kırardım, raporla İstanbul'a giderdim.
Niye?
Kızlarla buluşmak için.
Bakar mısınız? Bir de marifetmiş gibi anlatıyor.
Değilmiş, anladık. Bir de biz bu 3-5 nöbetlerine beraber kalırdık. Vallahi her şey vatan için diye ağladığımız harbiden çok olmuştu. Acayip adamdır bu Avni. Tam cumhuriyet bekçisidir. Böyle bir olay olsun en önde bu gider, canını verir.
Evet evet, seçimlerde ilk o gidiyor oy vermeye.
<laughs> Yarın geliyor bizim şirkete. Bakalım anlatacağım çok şey var dedi.
Hatta çok imalı konuştu.
Vardır Avni Bey bu.
Bakalım neler yumurtlayacak komutan.
Bakalım. Evet, çorbalarımız bittiğine göre artık ben yemeği servis edeyim. Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Hakikaten yani dünya küçükmüş Avni'cim yani. Yıllar sonra ne güzel tesadüf. Hayır yani Dolunay Hanım'la Faruk Bey de bizim sözümüze geldiler yani. Hiç mi tanımadın?
Ya hiç tanıyamadım, çok değişmiş. Ama sonradan rozetini görünce tanıdım ben onu.
Ha, ay ne güzel ama değil mi? Asker arkadaşın. Ha, yıllar geçmiş.
Evet, yalnız askerde ben onun komutanıydım.
Aa,
Yine de çok sevindim gördüğüme.
çok sevindiğim belli ama biliyor musun? Parlıyorsun.
<laughs> Yalnız bu benim parlamam Faruk'u gördüğüm için değil. Onu gördüğümde mattım. Ben seni görünce parıldamaya başladım.
Ay senin şu tatlı dilin yok mu vallahi? Ay, yapma kuduruk. <laughs> Ay yok yok. Yani bugün yine de sende farklı bir şey var biliyor musun? Yani böyle bir bakışların, duruşun, ya sende bir auran değişmiş yani böyle o kadar çekicisin ki.
Ne olur o zaman bu çekiciliği fazla uzatmayalım. Kaybolur gider diye korkuyorum. Gel şu Eylül'ü biraz daha geriye çekelim.
Ya yani belki de seni Eylül'e kadar bekletmem canım.
Öyle mi? O zaman hemen evlenelim, Haziran diyelim.
Haziran mı? Evet. Hazirandayız zaten Avni'cim. <laughs> Aa, zaten Haziran kesinlikle olmaz. Yani tutulma var.
Ne tutulması?
Ay tutulması.
Niye? İlişkimiz hakkında böyle gelgitlerin mi var? Aa, yoksa senin batıl inançların mı var?
Batıl, ay ne alakası var Avni'ciğim? <laughs> Yani ben sana söylemedim ama bir astroloğa gittim biliyor musun?
Aa, niye?
Yani böyle hani evleneceğiz falan ya, hani birbirimize uygun muyuz değil miyiz? Doğum tarihlerimizi falan verdim. Baktı yani işte.
Seni. Onun için benim doğum tarihimi, doğum yerimi böyle sorup sorup öğrendin. Ah, peki ne dedi?
Ay ne desin? Kalbimden geçeni dedi.
Kalbinden ne geçiyor?
Tam sana göre dedi.
Allah! Öyle mi dedi kalbin?
Yok öyle de. Ay öyle dedi diyorum işte.
Aa, tamam o zaman, tamam o zaman.
Hazır mısın?
Hazırım.
Sana tarihi söylüyorum. 15 Temmuz.
Yok, 15 Temmuz çok geç. Gel şunu 1 Temmuz yapalım ha.
Ay hayatım, 1 Temmuz mu? Ay 1 Temmuz olur mu canım? Çok erken oluyor. Bak 13 Temmuz iyidir.
Yok, 13 Temmuz kurtarmaz. 4 Temmuz olsun, tamam.
Ay düşündüm zaten 13 uğursuz bir gün yani. Gel şunu 10 Temmuz yapalım, anlaşalım.
Bak, senin güzel hatırın için 6 Temmuz. Son bak, son.
Aa yok ama öyle kız tarafı naz yapmadı falan dedirtmem. 8'inde anlaşalım. 8 Temmuz iyidir.
Peki 8 olsun. Gel mühürleyelim bunu.
Yazık bunlara ya. Ya bu yaştan sonra kafe köşelerinde. Evlenseler de kurtulsalar. Avni amcaya çok üzülüyorum.
Mars. Onun enerjisi sert. Oraya yerleşirsek kavga ederiz. Evet, Merkür. Aslında tam bana göre zeka gezegeni. Ah, ama bize aşk tazeleyecek bir yer lazım. Venüs'ü seçiyorum. Aşkın, ilhamın, sanatın gezegeni. Kendimi korumaya aldım mı aldım. Taci'yi korumaya aldım mı aldım. Hazır ol kocacığım. Yarın sabah Venüs'e taşınıyoruz. Ah, acaba neresine şato yapsam? Periler aşkına. Bu Dudu ne yapıyordu öyle? Elini kolunu sallayıp bir yerleri işaretliyor. Salak! Sen elimi kolumu oynatırken İstanbul'a baktığımı san. Sen o yola çıkarken ben dönüyordum. Yarın sana hayatının kazığını atacağım, haberin yok. Sonra istersen hala akıllı geçin.
Çok eğlenceli, çok keyifli bir akşam geçirdik ya. Çok teşekkürler. Uzun zamandır bu kadar eğlendiğimi, bu kadar güldüğümü hatırlamıyorum.
Vallahi ben de çok keyif aldım.
Korktuğum başıma geldi.
<clears throat> Ve biz de öyle çok eğlendik. Her zaman bekleriz.
Daha da korktuğum başıma geldi.
Harika bir eşim var Sadık. Buradan şöyle bakınca vallahi tam bir örnek aile portresi görüyorum. Bak beni bile evliliğin iyi bir şey olduğuna inandırabilirsiniz şu anda.
İnanmıyorsan niye nişanlıyız Farukcuğum?
Ne kadar inanabileceğimi test etmek için Dolunaycığım.
Öyle mi? Ne kadar sürecekmiş bu test sürüşü? Hı? Sizi samimi gördüğüm için bu kadar rahat konuşuyorum. Faruk'un nişanlı listesi o kadar kabarık ki.
Biliyor musun Betüş? Faruk'un şirkette çalışan o kadar çok eski nişanlısı var ki. Bu yüzden her gün bana nefretle bakan onlarca kadın yüzü görüyorum.
Ne yapabilirim hayatım? Hepsine bir geleceğimiz olacakmış gibi yaklaştım. Benim için işlerini, mesleklerini, ülkelerini bıraktılar geldiler. Ortada mı bıraksaydım onları? İşsiz mi bıraksaydım? Söyle.
Tabii tabii. Ya bakın Dolunay Hanım, yani Faruk Bey gerçekten çok vicdanlı bir insandır. Hakkını yememek lazım.
Teşekkür ederim.
Eğer bizim yürüyeceğimiz yol senin için hala fuluysa hayatım, şu yüzüğü çıkarır, sana veririm ve istifamı basarım. O eski nişanlı ordusuna da katılmam. Sen bugün yarın otur bizim geleceğimizle ilgili bir karar ver istersen, ha?
Bugün yarın derken?
Evleniyor muyuz, evlenmiyor muyuz? <laughs>
Evet, çok güzel. <clears throat> Tatlıları getireyim ben.
Evet.
<laughs>
Kadınlar. Evlilik hep bir heyecan, hep bir coşku unsuru. Ben bir su daha alabilir miyim? Bunu hızlı içeceğim. <laughs> Buyurun, buyurun.
Benim suyumu da içebilirsiniz. Teşekkür ederim.
Ya biraz sıcak galiba, hararet oldu da.
Evet.
Ben de biraz evlilik korkusu var da.
Anne.
Ay kızım. Ya ayıp ettiniz ama niye gelmediniz hiç?
Ya kahkaha sesleriniz duyuluyordu. Bizi pek umursadıklarını sanmıyorum.
Hayatım en azından bir hoş geldiniz, bir merhaba deyip gözükecektiniz yani biraz.
Bir dahaki sefere desek.
Tamam. Çilek ne yapıyor?
Ders çalışıyor.
Ha, iyi ona da bir iyi geceler diyeyim, yatalım sonra. Tamam mı canım?
Tamam, iyi geceler.
Cem. Ne oldu oğlum, yorgun musun?
Biraz.
Pes mi?
Asla.
Ne oldu, tatsız bir şey mi oldu bugün?
Yo.
Hadi bakalım. O nasıl bir yo öyle? Sanki bir şey oldu ama söylemek istemiyorum yo'su.
Ya, bugün Hakan'la Tuğçe normalden çok daha fazla zaman geçirdiler. Tamam, ikisinin evi de aynı yerde. O yüzden beraber otobüse bindiler daha önce, gördüm. Ama bugün ya ne bileyim fazla samimiydiler.
Sen şimdi en yakın arkadaşını mı yoksa Tuğçe'yi mi paylaşamıyorsun? Söyle bakayım bana.
Hayır canım, ya ben saçma buluyorum sadece. Neyse, ben yatayım, yorgunum. İyi geceler.
Hadi iyi geceler bakın.
Aa, ne yapıyorsun sen öyle? E oldu mu kızım şimdi ama? Aa. Ha bak nasıl da eğleniyor benimle kerata. Aa, evladım çıkar şunları üstümden, sıkılırım ben.
Of Perihan, oh!
Aa, yeter ama artık kızım, kılıktan kılığa soktun, şebek ettin beni. <laughs> Kim bilir nasıl görünüyorum.
Anne şuna bak şuna, babamı ne hallere soktu. <laughs>
Aman, bırak şimdi onu. Ben Perihan'ı merak ediyorum. Nerede kaldı? Kim bu kız? Nereden geldi? Bir öğrenebilsek.
Hah, geldi işte. Hoş geldin Perihan teyze.
Nerede kaldın?
Anne. Ay küçük peri yine giderek sana yapacağını yapmış. <laughs>
Ne yaptı?
Ne aynaya bak görürsün ne yaptı.
Aa.
Şimdi çığlık atacak, kapa kulaklarını.
Aa! Bu ne?
Canım. İyi geceler güzel kızım benim. Haydi bakalım.
Ne haber Cem?
İyidir. Senden?
Benden de iyidir. Sen öpmeyecek misin?
Ben çalışmaya başladım. Hatta ödevi bitirmek üzereyim. Sen de Ozan'la buluşacaksan geç olmadan gidebilirsin.
Bundan sonra onunla görüşmeyeceğim.
Neden? Ne oldu ki?
Onun bana göre olmadığını anladım. Evet, çok yakışıklı ama sen haklıymışsın. Bencil, şımarık, ukala biri o. Ben galiba tombul, kısa ama beni çok seven bir erkek arkadaşım olsun istiyorum. Senin gibi. Biliyor musun Cem, bugün ilk defa bir erkeğin elimi tutmasına izin verdim.
Ne yani? Ozan hiç tutmamış mıydı?
Annem bana dedi ki hiçbir zaman güvenmediğin birine elini verme.
Kadıncağız kim bilir ne düşünerek öyle söylemiş, bu ne anlamış?
Demek bana güveniyorsun Tuğçe. Ama sana söz veriyorum. Güvenini hiçbir zaman sarsmayacağım.
Aa, öpüşecekler, öpüşecekler.
Ay ya.
<laughs> Ha, Cem geldi mi?
Geldi geldi de biraz karışık.
<laughs> İş mi zor gelmeye başlamış?
Yo, hiç sevinme. Pes etmeye hiç niyeti yok vallahi. Tuğçe ile Hakan'ı bir arada görmüş de ona biraz kafası takılmış.
<laughs> Bak sen.
Aslında ben Tuğçe ile Hakan arasında Cem'in düşündüğü gibi bir ilişki olduğunu sanmıyorum. Ama Cem için iyi olmuş. Duygularını bir kere daha gözden geçirecek, sınayacak kendini yani. Ay, Zeyno'nun dediği gibi. İnsan elindekinin değerini ancak kaybedince anlıyor.
Ya ya. Girsin sınavına, anlasın Hanya'yı Konya'yı. Bu sene çok havalara girdi o yani. Öyle hızlı uçan hızlı düşer, onu da öğrenecek.
<laughs> Doğru söylüyorsun. Cem için yeni bir sınav. Hayat öyle işte, kazana, kaybede, öğrenecek yaşamı değil mi?
Ya ne diyeceğim?
Hı.
Hani sen her zaman bekleriz demeyecektin.
Aa, ama çok sevdim Dolunay'ı ben. Hem Faruk da, yani Faruk Bey de hiç sizin ofisteki gibi patron havasında değildi. Çok şeker bir adamdı.
<laughs> Ne yani şimdi kıskanmalı mıyım?
Aa.
Adam bütün gece sana iltifatlar yağdırdı yahu.
<laughs> Yok canım. Art niyeti yoktu ki.
Evet yoktu aslında. Ya düşünüyorum da iyi bir adam ya. Değil mi?
İyi adam, iyi, komik adam.
Ya.
<laughs> Aa.
<laughs> Betüş.
Hı.
Uykun var mı?
Yok, yok.
Hadi Taci, hazır mısın? Hadi gidiyoruz. Biz kocamla buralardan gidiyoruz. Ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Artık ben senim.
Ben de Taci'yim.
Her zaman durumundan şikayet etmeyi unutma. Ve her kuyruğun sıkıştığında da Perihan'ı çağır.
Rolümü ezbere biliyorum. Ne de olsa onun kopyasıyım.
Ben de aynı senin gibi ortalık karıştıran sihirler yapacağım. Hep hedef şaşırt. Seni ben sansınlar. Böylece beni rahat bırakırlar. Gönül rahatlığıyla git Dudu. Venüs'te mutluluklar. İnsansız, kadınsız çok mutlu olacağız eminim. <laughs> Şatoma iyi bakın. Sihirli hayatlar. Size de.
Size de.
Ay işte yeni şatomuza geldik. Hadi bakalım şimdi Taci'yi uyandıralım ve yeni hayatımıza, ikinci baharımıza başlayalım.
Günaydın demiş bulundum ama gece mi hala?
Bil bakalım burası neresi?
Bilemedim ben. Sen söyle, burası neresi?
Venüs.
Ne? Peki bu şato da neyin nesi burada?
Taci, burası bizim aşk yuvamız.
Anlamadım.
Artık burada yaşayacağız.
Asla, hayır asla. Aklını mı kaçırdın kadın? Beni değil insan, prens yapsan, Sultan Süleyman yapsan istemem.
O zaman buraya adapte olana kadar köpek olarak kal ve bunun geriye dönüşü yok.
Perihan ve Periliçe'nin seni yakalaması an meselesi. Hayır, bunu yaptığınla kalmayacaksın Dudu. Belki de ceza olarak seni tek başına Venüs'te bırakacaklar. Yardan olmayayım derken beni senden edeceksin. Lütfen dikkatli ol.
Hiç merak etme, öyle bir şey olmayacak canım. Çünkü öyle bir sihir yaptım ki hiç kimse gerçeği anlayamaz.
Ha?
İkimizin birer kopyasını yaptım ve onları şatoda bıraktım. Tıpkı bizim gibi davranacaklar. Ama merak etme, çocuklarımızı ve torunlarımızı görmeye gene biz gideceğiz.
Ay hayır, hayır, hayır.
Ha ha ha!